Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşımları yayınlamaya devam ediyoruz. Dizinin çekimleri hızla devam ediyor. Onu belirtelim ki kamera arkasında Ferit de var arkadaşlar. Ferit New York'a gitmiyor. Fakat 13. bölümün öpüşme sahnesinin kamera arkası sızdırıldığı için sete birçok yasaklar geldi. Tabii ki herkes kamera arkası görüntüleri de çok beğeniyordu. Fakat oyuncularımızın Instagram paylaşımlarını yayınlamaya devam edeceğiz. Eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.